Hepinize merhaba arkadaşlar. Seçim oyununda yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar bilgilendirme olacak, oynamayacağım. Nasıl seçim oyunu 2023'te ittifak kurulacağını göstereceğim. Önceki TV'ye çıktık. Seçim oyunu 2023 bölümünde yorum gelmişti. Nasıl ittifak kurulacağına dair. Bunun hakkında hemen bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Ben şimdi kendimde yapamıyorum çünkü aday belirleme şeyi bitti. Oyuna başladığımızda şurada aday belirle 60 günümüz var. 60 gün içinde ittifakımızı kurmamız gerekiyor. Burada zaten ittifak yazıyor, görürsünüz. İttifaka basıyoruz günü geçmenin altında. İstersek bir ittifaka katılma teklifi yapabiliriz. İstersek kendimize yeni ittifak kuralım. Önce bir ittifaka nasıl katılacağımızı gösterelim. Örnek olarak Cumhur İttifakı bizi kabul etmiyor. Ben denemiştim. Millet İttifakı'na katılma teklifi, bu da kabul etmedi. Çünkü oyuna yeni başladığımız için ittifak kabul etmeyecek bizi. Biraz gelişince bunu yapabiliriz. Yeni ittifak kuralım diyelim. Buradan Zafer Partisi ile ittifak kurmak istiyorum. Deneme yazalım buralara. Deneme. Partimizin adı da deneme zaten, görüyorsunuz. Buradan oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ittifakımız kuruldu Ümit Özdağ'la. Siz kendiniz seçebiliyorsunuz. İttifak partileri arasında yapacağımız şeyler var. Buradan ittifak için parti davetine dersek, mesela örnek olarak Memleket Partisi'nin gelmesini istiyorum. O istemiyor. Buradan bakanlık veriyoruz birbirimize kabul etmesi için gönderiyoruz. Bak o fikrimizi değiştirmek için 3 bakanlık. Ben verdim 3 bakanlık. Memleket Partisi kendisi daveti reddetti mesela. Onu kabul edebilir, siz yapabilirsiniz. Aday belirleme oylaması var. Ben mesela adayın kendimin değil de Ümit Özdağ'ın olmasını isteyeyim. O Sinan Oğan'ı istedi. Buradan bakanlık veriyoruz. Ben şöyle biraz çok fazla verdim. Veriyoruz böyle bakanlık. Bir bakanlık istiyoruz dedi. Kabul ettik. Ümit Özdağ aday oldu mesela. Bunlar çok kolay şeyler arkadaşlar. Buraları yapabilirsiniz. Siz, ben deneme olarak gösterdim. Buradan olağanüstü toplantı düzenle deyip ittifakın hakkında toplantı düzenleyebilirsiniz. İttifaktan ayrıl deyip ittifaktan böyle ayrılabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Bu kadardı. Nasıl ittifak kurulacağını gösterdim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.